Merhaba Ferited abi, ben Mehmet. Kız arkadaşım Ayşe ile senin oynaman için özenle bir Minecraft haritası hazırladık ve hazırladığımız haritada seni ve Ferited ailesini güzel sürprizler beklemekte. Haritamızı oynarsan çok mutlu oluruz abi. Seviliyorsun. Örümcek çocuğa hediyelerimizi iletmeyi unutma. İndirme linki işte burada demiş. Ve biz de haritayı indirdik ve oynuyoruz şimdi. Evet, Mehmet isimli abonemizin bizim için hazırlamış olduğu haritayı bugün oynayacağız arkadaşlar. Aa bak burada yazıyor. Evet, haritanın yapımcıları Ayşe Fatma 07, Mehmet Konyaaltı. Abi lütfen ismimizi oku demiş zaten. <laughs> Okudum isminizi. <laughs> Bak örümcek çocuğa hediye de burada. Abi bu oyuncağa örümcek çocuğa hediye ver demiş. Tamam, videonun sonunda bu haritayı oynadıktan sonra örümcek çocuğa vereceğim. Bir de burada sandık var abi, lütfen oku demiş. Hemen okuyalım arkadaşlar. Aha, sandıkta bir kitap var. Şöyle açalım. Ne demiş? Merhaba Ferited abi. Haritamızı oynadığın için teşekkür ederiz. Ayşe arkadaşımla beraber sana ve Tarık'a bir macera haritası yaptık. Umarım beğenirsin. Seni 8 senedir izliyoruz. Her videona like atıyoruz abi. Seni çok seviyoruz. Abi ismimizi okumayı lütfen unutma, okudum. Bir gün Antalya'ya gelirsen misafirimiz ol lütfen. Varsak götürürüz. Tamam. Örümceğe hediye aldık falan filan. Tamam arkadaşlar. Evet, çok teşekkür ederim Mehmet ve Ayşe öncelikle bana bu hazırlamış olduğunuz haritadan dolayı. Gerçekten efsane gözüküyor ve şimdi haritayı oynamak için sabırsızlanıyorum Tarık'la beraber. Hadi bakalım ben de. Şuna bakın, Mehmet ve Ayşe bizim kanal profil fotoğrafımızı böyle kutu halinde yapmış. Kocaman bir kutu. Ve anladığım kadarıyla bu kutunun içerisinde bizim için zorlu parkurlar hazırlamış. O zaman başlayalım. Hadi başlayalım. Bu arada sizler de böyle yaptığınız haritaları bana göndermek istiyorsanız Instagram hesabım FeritedYT'yi takip etmeyi unutmayın abi. Evet, FeritedYT'den gönderdi bu arkadaşımız Instagram'dan. Evet, Instagram'dan gönderdi. Sizler de Instagram'dan gönderebilirsiniz abi. Bana yaptığınız çizimleri gönderebilirsiniz. Tasarımları gönderebilirsiniz. Ve böyle haritaları <laughs> Tarık noob musun oğlum sen? Dalga geçme. Allah Allah ya. Hadi geç artık şurayı ya. <laughs> Ya bak döverim seni, dalga geçme. Allah ama noobsun Tarık. Geç artık. <laughs> Tarık bak yemin ediyorum en sonunda seni alacağım şöyle bak, seni kucaklayacağım kardeşim. Gel buraya, ben seninle birlikte geçerim bak, merak etme. Bak şöyle zıplayacaksın. <laughs> Allah ben de geçemedim. Ne oldu? Dur dur geçeceğim arkadaşlar. Tarık'ı şöyle götürelim. Hadi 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 işte bu. Teşekkür ederim. Yalnız hep böyle davranma ama haberin olsun Tarık. Kendin geçeceksin. Tamam. Evet, burada herhalde bilgi yarışması gibi bir şey hazırlamış arkadaşlarımız bize. Ankara, İstanbul, Şanlıurfa. Göbekli Tepe hangi şehrimizde bulunur? Şeyde kanka, İstanbul'da. Hayır saçmalama be, İstanbul'da öyle bir şey yok. Bir saniye bir saniye. Ankara değil İstanbul'da abi, Şanlıurfa'da. Tamam hatırladım, Şanlıurfa'da tabii ya. Abi emin misin bak, yanmayalım. Tarık istersen İstanbul'u seç ama İstanbul değil kardeşim. Bana güvenmelisin. Tamam neyse sana Gel kardeşim, sen bana güven en iyisi. Şanlıurfa. Abi hepsinde mi siyah yün var? Aa, hepsine siyah yün koymuş arkadaşlar. Dümdüz yürüyeceğiz. Hop. Aha geçtik Tarık. Bak doğru cevapmış.
Harbiden geçtik.
Bir yerlerden piston sesleri geliyor arkadaşlar. Ya Mehmet ve Ayşe ne hazırlamışsınız siz, helal olsun.
Ferited ailesinin farkı oğlum. Ferited ailesi en iyi haritaları hazırlar.
Aynen öyle, kesinlikle arkadaşlar. Bir elin nesi var nokta nokta atasözünü tamamlayın. Bir elin nesi var, iki elin sesi var, iki bezin sesi var, iki sesin eli var.
Kanka iki bezin sesi var.
Tarık saçmalama oğlum. İki bezin sesi var diye bir şey yok. İki sesin eli var da değil. Ama bak ikisi arasında kaldım. Niye iki sesin eli var ya da iki elin sesi var? Bence iki elin sesi.
Bence iki bezin sesi.
İyi, tamam geç Tarık o zaman geç. Allah Allah. Ben iki elin sesine gireceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, inşallah doğrudur. Bu da doğru olabilir gerçi. Neyse buna gireceğim. Hop. Anam doğru cevap. <laughs> Tarık yandı.
Of ya, bu ne böyle, labirent gibi bir yere düştüm. Herhalde arkadaşlar beni başa kadar götürecek. Aha olamaz, parkuru tekrar yapmak zorundayım. Ya Mehmet ve Ayşe ya arkadaşlar niye bu kadar zor yaptınız ya? Neyse ben buraya geçerim abi. Oh.
Ne diyor? 5 çarpı 2 eksi 1 artı 5.
Ben geldim.
Ha, Tarık lava düşmedin mi sen?
Yok lav yoktu, başa kadar götürüyor düşünce.
He, o parkurun orada bir demir kapı vardı. Demek ki onunla alakalı.
Aynen oradan çıktım zaten.
Vay be. Vay, Mehmet ve Ayşe güzel hazırlamış haritayı arkadaşlar. Tebrik ediyorum bu arkadaşlarımızı. 5 çarpı 2 eksi 1 artı 5. Kaç yapar Tarık?
5 ile 1'i toplayıp 2 ile çarpacağız, sonra 5'e böleceğiz.
Tarık saçmalama Allah aşkına oğlum ya. Bu matematik işleminde öncelik diye bir şey var. İlk önce çarpma işlemini yapacağız. Dur oğlum, bir şeyi hesaplamadık, bekle bir. <laughs> Kafana göre bir yerlere girme.
Bence 16, ben hissediyorum kardeşim, 6. isim güçlü benim.
Tarık bu öyle bir şey değil, bekle. 5 çarpı 2 10 yapar. Mesela çarpmayı yaptıktan sonra şimdi toplama yapacağız. 10 ile 5'i topla. 10 ile 5 kaç yapar arkadaşlar? 15 yapar.
Yok 19 yapar.
Ya bak Tarık sus Allah aşkına. Cevabımız 15 olmadığı için eksi 1 yapıyoruz arkadaşlar. 14 tabii ki de Tarık. Bunun cevabı 14.
Bence değil 16.
Ya Tarık istersen geç, Allah Allah ya. Seni bir... Oo, abi doğru cevapmış. Yalnız biraz daha yürüsem lava düşüyordum.
Tamam ben de 14'ü seçtim.
Allah Allah. Az önce 16'yı seçecektin. Allah. Tarık dikkatli ol. Tarık çok dikkatli ol. Ya Mehmet, Ayşe ne yaptınız siz? Bunu nasıl yaptınız ya? Allah geçtim. Tarık dikkatli ol kanka. Sakın lava düşme bak sakın.
Tamam kardeşim, şom ağzını açma.
<laughs> Hadi işte bu, aferin sana. Tutayım mı seni? Tutayım mı?
Tut beni.
Tutayım tutayım. Hadi <laughs> tuttum Tarık'ı. Ya vallahi Tarık ben olmasam geçemeyeceksin hiçbir şeye ya.
Kapa çeneni.
Ama burada Mehmet ve Ayşe bizim için poligon hazırlamışlar. Bu arada siz de böyle haritalarınız... Oğlum bu silahı sen mi seçecektin?
Evet ben seçeceğim, neyse bunu alayım.
Tamam sen Deagle seçtin, ben de Zigzoer seçtim. Böyle haritalarınızı bize gönderin arkadaşlar, biz de oynayalım. Şimdi buradaki bütün her şeyi vurman gerekiyor Tarık.
Dur vuracağım.
Oğlum bir tane bile <laughs> deviremedim, vuramadın Tarık. Ne kadar noobsun ya. Hani insan bir şeyde bile mi başarılı olmaz? Pak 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 bak bak bom bom. Bu şimdi böyle kabloyla bağlı. Herhalde kapı açılacak arkadaşlar. Ana kapı açılmadı.
Bu bozuk herhalde. Restoran bozuk.
<laughs> Tarık biz dur oğlum bekle, açılacak herhalde. Aha açıldı.
Açıldı. <laughs> Biraz kablolardan sinyal geç gidiyor herhalde.
Evet, Mehmet ve Ayşe'ye bu konuda eksi puan verdim.
Niye eksi puan verdin Tarık?
Ha, öyle işte, çok iyi olmamış bu sistem. Geç çalışıyor.
Tarık, Mehmet ve Ayşe de sana eksi puan verdi.
Niye bana veriyorlar eksi puan?
Çünkü hiçbir parkuru geçemedin.
Ha, döverim seni.
<laughs> Sen eksi puan veriyorsan onlar da sana eksi puan verir. Neyse ben bir tane silah aldım kardeşim, ne olur olmaz.
Ben de aldım.
Silahsız gitmeyelim abi. Bayağı zor yapmışlar. Abi bu ne?
Evet, bunu geçmek biraz zor olabilir.
Dur. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aa, düştüm.
Ritim tutman lazım kardeşim.
Ritim tutmam mı? O nasıl oluyor Tarık?
Bak şimdi tak tak tuk tuk tak tak tuk tuk tak tak tuk tuk tak tak tuk tuk.
Oğlum o ne demek? <laughs> O nasıl bir şey ya öyle? Tak tak tuk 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 da herhalde pistonlar itiyor.
Evet, tuk tuk deyince duracaksın.
Tamam oğlum nasıl geçtin, helal olsun. Tak tak tuk tuk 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 tak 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 tuk tuk tak tak tuk tuk tak tak tuk tuk tak tak. <laughs> Geçtim harbiden.
Gördün mü?
Hani bir şarkı vardı. Tuku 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 tu tu ta tu tu tu, o şarkı gibi oldu.
Ha, harbi ona benzedi.
Evet, Tarık ritim taktiği işe yaradı. Ona yine lavlı bir şeyler. Tarık dikkat et kanka. Tarık dikkat et. Allah bu ne oğlum? Buradan oraya nasıl zıplayacağız?
Kanka bilmiyorum.
Bu ne? Aa, bu açılıyor.
Evet, açıldığı gibi zıplamamız lazım.
O zaman şöyle hop hop tamamdır. Tarık sen de dikkatli ol kanka.
Tamam, beni al kanka.
<laughs> Gerek yok ki oğlum. Burada ne yapacağız şimdi?
Anlamadım.
Karşıya geçemeyiz bir kere. Karşıya nasıl geçeceğiz? Buna basınca. Aa, pistonlar açılıyor.
Ama işte ikimiz nasıl geçeceğiz? Birimiz geçebilir.
Aa evet, sadece birimiz geçebilir. Böyle arkadaşlar zıplarsak da pistonlar kapanıyor. Bunun üzerine ağırlık koyalım.
Koyamazsın. Taş basınç plakası. Senin durman lazım.
He. Tarık o zaman şöyle bir şey yapacağız. Sen üzerine duracaksın kardeşim. Ben karşıya geçeceğim. Herhalde ben şunu aktifleştireceğim. Öyle oluyor.
He, tamam o zaman. Hadi basıyorum, geç.
Tamam o zaman hemen. Allah! Tarık sakın bırakma. Sakın bırakma, tamam mı?
Tamam kanka, merak etme, bırakmam.
Şu anda hayatım sana emanet kardeşim. Sakın öyle bir şey yapma. Bekle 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 bekle. Bırakmıyorsun değil mi?
Bırakmıyorum kanka.
Heh, tamam bırakma Tarık. Şunu açıyorum. Tamam şimdi bırakabilirsin. Bırak kanka.
Oo, hatta oturdum ben burada.
<laughs> Tamam oğlum artık gel gel.
Yok kanka, ben bırakıyorum.
<laughs> Allah'ın delisi ya. <laughs> Basınç plakasına oturdu. Buradan da şuraya zıplayacağız. Gel Tarık dikkatli ol bak. Aynı anda zıplamayalım. Bekle. Beni bekle beni bekle.
Tamam kardeşim. Aa, yanıyorum.
<laughs> Keriz ya. Yemin ediyorum keriz ya.
Oh, geldim kardeşim. Biraz hırpalandım.
Vah kardeşim vah kardeşim, geçmiş olsun.
Şimdi burada ne yapacağız?
Bilmiyorum ki <laughs> ne yapacağız oğlum burada? İnekleri mi sağacağız yoksa? Atları mı besleyeceğiz? Ne yaptık böyle, çiftliğe geldik.
Harbiden öyle.
Düğmeyi bul diyor. Aa, düğmeyi bulacağız. Düğmeyi bulmamız lazım. Nereden bulacağız oğlum?
İyi yapmışlar.
Aa, dur şuralara bakacağım. Tarık her yere dikkatle bak kanka. Düğmeyi bulmamız lazım, tamam mı? Merhaba eşek kardeşim. Merhaba, seni rahatsız etmek amacım değil. Sadece düğmeye bakıyorum.
Vallahi Ayşe ve Mehmet bu işi yapmış.
Evet arkadaşlar, sizler de böyle bize yaptığınız eğlenceli haritaları gönderebilirsiniz abi. Vay canına. Harbiden de bayağı gizlemiş yani.
<laughs> Bulamıyoruz oğlum. Sen bulabildin mi?
Vallahi bulamadım, ne yalan söyleyeyim.
Oğlum nasıl bulamadın ya? Neyse bir de şuralara bak. Sen içeri baktın mı? Ahırın içine.
Ahırın içine baktım.
Dur bakayım şunun içlerinde olabilir mi? Aa, buralarda da değildir herhalde ya. Oğlum nereye sakladınız ya Mehmet? <laughs> Vallahi bulamıyoruz.
Yok arkadaşım yok, bulamıyorum. Kafam karıştı.
Oğlum bu tip ne ya böyle? Dur dur buluruz, bekle bekle. Üstlere de bak kanka, üstlere de bak. Buralara üstlere baktın mı? İyi baktığına emin misin sen Tarık?
İyi baktım, merak etme.
Allah Allah ya, şu ağaç tiplerine falan bakacağım. Ağaç tiplerinde belki olabilir. Aha buldum. <laughs> Buldum buldum, çabuk buraya gel.
Yemin et buldun mu?
<laughs> Buldum buldum buldum. Hadi gel kardeşim yanıma. Dur şöyle yanlara tıklayalım. Hop. Aa, nereye geldik böyle?
Ona cam oyunu.
Herhalde Mehmet ve Ayşe bizim Ferited Squid Game serilerini çok izlemiş.
Evet olabilir. Hiç beğenmiyorum ben bu oyunu.
Evet Tarık, en zor oyunlardan bir tanesi. Hangisi gerçek cam oğlum, anlayabiliyor musun?
Vallahi anlayamıyorum kardeşim. Gözlerimi kısarak bakıyorum ama anlayamadım.
Evet hiç de anlaşılmıyor Tarık. Bir tanesini atlayacağız ve şansımızı deneyeceğiz. Hadi bakalım bismillah. Ben sol taraf diyorum. Hadi hop. Aa, doğru cam.
Oo, helal olsun, devam et.
Tamam devam ediyorum, bekle. Hangisi hangisi hangisi? Arkadaşlar sağ atlıyorum herhalde. Sağa doğru cam. Aa doğru. Şansa bak.
Helal olsun, iyi gidiyorsun.
Burada hangisi doğru olabilir? Hangisi doğru olabilir? Bu sefer ben yine sağ diyeceğim. Hadi bismillah hadi. Aa yine doğru.
Oğlum sen doğmadan önce bal mı yedin?
<laughs> O ne alaka Tarık, doğmadan önce bal yemek.
Yani çok ballısın, çok şanslısın.
<laughs> Ya öyle bir şey yapmadım Tarık.
Yarışmaya başlamadan önce zemzem suyu mu içtin yoksa? Doğru söyle.
Hayır Tarık, bir şey içmedim. Hadi bakalım sağ mı sol mu? Bence arkadaşlar yine sol. Bak yine tutacak mesela, bakın izleyin. Aa.
Sen ne yaptın Mehmet'le konuştun mu gizli gizli? He? Gizli gizli konuştun değil mi?
Hayır Tarık saçmalamayı konuşmadım ya. Bu sefer bence sol. Yine sol. Aa! Abi bu sefer bilemedim.
<laughs> Düştün, şimdi tekrar geleceksin.
Of abi ya, of of.
Oğlum bir saniye, ben bir şey deneyeceğim. Şimdi biri sahteyse diğeri gerçekse bu elimdeki silah gerçek camı kırar. Şimdi ikisini deneyeceğim. Mesela ilk önce şunu ateş edelim. Bakalım. Aa bakın kırılmadı. Şimdi bunu ateş ediyorum. Bakalım kırılacak mı? Aa bakalım. Aa bak kırıldı.
Al işte keriz Tarık. Ne yaptın sen şimdi?
Gerçek camı buldum.
Gerçek camı buldun. Gerçek camı kırarak buldun. Biz nasıl şimdi gerçek camdan zıplayacağız diğerine? Ya yemin ediyorum Tarık ya. Sen Allah beyin dağıtırken şemsiye mi açtın kardeşim ya? Allah'ım ya. Adam gitti silahla gerçek camı kırdı. İnanamıyorum ya.
Tamam be, dalga geçme.
Çok akıllı zannediyorsun Tarık kendini. Onun yerine şunu deneyebilirdim bak mesela. Şöyle elinde bir item varsa atardın kardeşim. İçinden geçiyorsa sahtedir. Ne kadar keriz bir adamsın.
Gitti haritayı bozdu ya. <laughs>
Özür dilerim.
Tarık haritayı bozduğu için arkadaşlar Gamma Mode Creative'e geçmek zorundayız Ferited ailesi. Yani gerçek yaratıcılık moduna ve gerçek yaratıcılık moduna da arkadaşlar kendimizi buraya koyacağız. Yapacak bir şey yok. Tarık haritayı bozdu. Gel Tarık, seni de TP'liyorum kardeşim. Bir daha da haritayı bozma, tamam mı?
Tamam. Aa, düştüm.
Gel gel Tarık. Bir daha bozma oğlum, ne yapıyorsun? Düşme bir düşme. Hey Allah'ım yarabbim ya. Bak çok basit kardeşim bak. Sahte camı anlamanın tek yolu. Şöyle atıyorsun. Bak bu mesela gerçek cam. Hop buna zıpladık. Ama bak elimde silahım var mesela. Şunu da atalım hemen arkadaşlar. Ama bak buna çarptı, bu gerçek cam.
Oo, harbiden iyi taktikmiş.
Burada biraz şansımıza güveneceğiz. Bunu atmak istemiyorum. Çocukların bana yazmış olduğu kitap arkadaşlar. Hangisi hangisi hangisi? Şuna zıplayacağım. Aa doğru cam. Tarık gel bakalım.
Tamam geliyorum.
Hemen şu düğmeye basıyoruz Ferited ailesi. Oha nereye geldik lan?
Yeşil ışık kırmızı ışık oyununa hoş geldiniz. Kırmızı ışık dur demek. Yeşil ışık geç demek.
Ona Squid Game yapmışlar.
Ya Mehmet ve Ayşe ne yaptınız siz, ne yaptınız?
Yeşil ışık.
Tarık yürü, Tarık yürü, Tarık yürü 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 yürü.
Tamam geliyorum.
Kırmızı ışık.
Dur, dur Tarık sakın kıpırdama. Kanka sakın kıpırdama, tamam mı?
Kıpırdamıyorum.
Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama.
Yeşil ışık.
Devam kanka, devam kanka, devam kanka, devam.
Kırmızı ışık.
Dur Allah, dur Tarık sakın kıpırdama.
Tamam oğlum kıpırdamıyorum.
Yeşil ışık.
Yeşil ışık kırmızı. Aa düştüm, olamaz.
Kanka ben de düştüm, devam edelim çabuk.
Tamam Tarık arkamdan gel, arkamdan gel, arkamdan gel. Aa kırmızı ışık demiyor. Hadi hızlıca geçelim, hızlıca geçelim.
Kırmızı ışık.
Dur. Dur kanka dur dur. Sakın kıpırdama, sakın kıpırdama.
Yeşil ışık.
Yeşil ışık dedi kanka. Yeşil ışık dedi. Oğlum düşme artık. Düşme gözünü seveyim. Aa ben de düştüm.
Oğlum birazcık zormuş.
<laughs> Evet arkadaşlar en zorunu en sona yapmış vallahi billahi ya. Bu işini biliyor Mehmet ve Ayşe. Gerçekten işini biliyor.
Kırmızı ışık.
Tarık dur.
Yeşil ışık.
Tarık devam et. Tarık devam et. Tarık devam et. Durma kanka. Düşme oğlum, düşme.
Tamam tamam düşmem.
Kırmızı ışık.
Dur. Dur. Sonra geldik kanka, dur.
Yeşil ışık.
Kanka gel. Sakın düşme. Sakın düşme. İşte bu.
Oğlum çok iyi yapmışlar.
Ana! Ferited ailesi ölmez. Bu savaş asla bitmez yazmış. Ve bizim maskotlarımızı yapmış. Bakın Abbas'ın kafası. Benim kafam. Bende tabii kral tacı var. Kralım oğlum ben.
Ben nereye kral tacı? Asıl kral ben olmam lazım.
Ya kapa çeneni Tarık Allah aşkına ya. Zaten oyunu bozdun oğlum. Mehmet ve Ayşe sana kızacak bu videoyu izledikten sonra. <laughs>
Yok bozmadım.
Bakalım arkadaşlar burada bir şalter var. Oo abi çok iyi. Şuna bakın. Bir sürü havai fişek. Burada ne yazıyor? Abi sarı halıyı takip et diyor. Sarı halıyı takip edelim. Tamam gel bakalım. Hemen takip ediyoruz Mehmet ve Ayşe. Bakalım ne yapmışlar. Oo, kafamın içine gizli bir geçit yapmışlar. Tarık gelsene.
Geliyorum arkandayım.
Zırbek silahları kuşan, ardından butona basma. Ne yapıyor bunlar, bizi savaşa falan mı hazırlıyor ya?
İyi kuşağım merak ettim.
Dur Tarık sakın butona basma. Gerçekten kuşanacağım arkadaşlar, şöyle kuşandım.
Acaba Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki bu silahlarla ne yapacağız. Oo, silahlar ciciş. Silahlar güzel arkadaşlar. Şöyle mermilerini de alalım. Oo, altın elma falan da koymuşlar. Bence kanka altın elma bir yiyelim. Ne olur ne olmaz.
Evet, büyülü yiyelim bence.
Evet abi, ne olur ne olmaz. Çünkü bir şey doğacak büyük ihtimalle. Öyle seziyorum. Hadi bakalım basıyoruz arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Bastık. Bir şey olmadı Kanzi. Tekrar basacağım.
Allah! Vurdular geldi.
Olamaz. Vurdular. Tarık vur şunları, vur şunları, vur şunları. Oğlum çok güçlü, çok güçlü. Dikkat et.
Olamaz, beni kovalıyor, yardım et.
Sen diğeriyle savaş, ben diğeriyle savaşacağım Tarık. İki tane var zaten. Al bakayım. Aa, alamaz abi. Çok güçlü abi. Çok güçlü, çok güçlü Ferit ailesi. Aa, yenilmek istemiyorum, yenilmek istemiyorum. Al bakalım, Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşim bitecek, işim bitecek, işim bitecek, işim bitecek. Abi çok güçlü, bitmiyor bunun işi.
Aa, beni kovalıyor.
Arkadaşlar bu ne? Mehmet ve Ayşe ne yaptınız bize? Ne yaptınız abicim? Bu kadar da zor yapmasaydınız keşke. <laughs> Arkadaşlar dur, mermi değiştireceğim. Hemen mermi değiştirmem lazım. Tarık sen savaştın mı?
Az kaldı.
Az mı kaldı kardeşim? Olamaz. Tarık bana yardım et. Aa, öldü. Tek vuruşta öldü kardeşim. <laughs>
Aa, ben benimkinin işini bitirmiştim zaten.
Evet arkadaşlar bayağı kolaydı ya. Keriz vardınlar.
Bence harika bir haritaydı.
Evet arkadaşlar gerçekten harika bir haritaydı. Mehmet ve Ayşe'ye buradan teşekkürlerimizi borç biliriz abi. Çok süperdi. Sizler de böyle hayran haritalarınızı gönderin. Ferited YT Instagram hesabından oynayalım.
Evet arkadaşlar çok güzel. Gönderin siz de oynayalım.
Her neyse sağa sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan video lütfen tıklayın, tıklayın arkadaşlar. Tekrardan Mehmet ve Ayşe'ye çok teşekkür ediyoruz. Sağa sola giden videolarına tıklayın Ferited ailesi. Videomuzu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Az önce Warden'larla savaştık. Bakın abi bayağı bir şey çıktı. Warden'ları mağlup ettik Tarık'la beraber. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.
Dü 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 dü.